Son dakika haberleriyle birlikteyiz. Çünkü Fransa Türkiye'ye savaş açtı. Fransa Savaşı ikinci Fransa Savaşı ve Türkiye'yi tuttuğum için, Türkiye'li olduğum için Türkiye'deki şu elbiseyi giydim.
Lütfen saplayın Billy. Olamaz.
Çok inanılmaz.
Hangisinin üçgen olduğunu hatırlıyor musunuz çocuklar?
Figürlerim var burada, figür.
Birinci Rick, ikinci Liz, bu da üçüncü Liz.
Hadi yardımcı gel lan buraya.
Cevaplarınızı yorumlara yazın.
Neyse boş ver, ben anlatırım. Şurada yazıyor haber.
Milan kazandı resmen.
Bıyıklı abla. Evet, benim ismim Bıyıklı abla. Şimdi savaşa bakın.
Şifreler var.
Şu kadarcık kişi ölmüş, şu kadar. Türkiye'den şurada. Fransa vs Türkiye.
En sevdiğim kurabiyeler. Bir tane yesem fena olmaz. Hop, hepsini yedim. Kırmızı alarm.
Vs Türkiye, evet.
Için bir tane bile kurabiye kalmamış. Yarışmacılara ne vereceğiz?
Türkiye'de ölenler kırmızı, ölmeyenler de siyah.
Kurabiyeleri nasıl kaybedersiniz?
Tanklara bile bakın, tanklara.
Tamam, sakin olun. Bir planım var.
Uçak patlamış. Sniper bile ölmüş.
Bu kürdanlarla ne yapacağız şimdi?
Fransa. Gizli adam vardı. Gizli adam öyle çok kişi.
Sakin olun yarışmacılar.
Türkiye'den geldi.
Herkes bir kurabiye alsın. Kürdanların çıkarmanız gerekiyor.
Yani şu mermi sıkmalara bakın.
Buraya açtım bırak. Oyunu oyna önce.
Tanklar bile patlamış.
Gördün mü?
Türkiye'de patlayan tank sayısı ve yok.
Merhaba, ben Sanem. Biraz sıkışmış
Araba var.
Ve Athena benim turta atan kız kardeşim.
Evet. Dur, ne yapıyorum?
Doğum günü hediyesi için Athena'nın ailesi yeni bir hediye alacağına karar verdi.
Evet, o sırada fark edilmişti şu kolumdaki şey.
Gördüğünüz gibi doğum günü kızı yeni kız kardeşi için çok mutlu olmadı.
Fransa tuttuğu için.
Ama asıl ilginç şeyler daha sonra başladı.
Evet, bu kolumdaki şey malzemeleri sakın demeyin onu tutuyorsunuz diye. Ve ondan sonra ne oldu? Şu şoka bakın. Şok şok şok.
Sonunda kendi doğumum oldu.
Figür yolladım ve figür öldü mü?
Rengim çok tabii ceket. Minik bir güneş gibi görünüyorum. Ne? Kız kardeşimi paylaşmak istememesi üzücü.
Bakın. Ölü figürü.
Ölü figür.
Ama böylesi daha iyi.
Türk bayrağını iyi ki yok etmemişler.
Şekerleme yeme zamanı.
Yok etmemişler biz ve ondan sonraki savaşın sonunda da yendik Fransa'yı.
Ne? Ah, ben de seni yerim o zaman. Sen... Ay!
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer böyle daha da güzel videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp ve abone olmayı unutmayın. 10 abone özel video çekeceğim. Bay bay.
Artık rahatsız etme. İki tane daha.